Rusya, milyar dolarlık en gelişmiş hava savunma sistemlerinin yok edilişini izliyor. Asıl mesele, onları yenenin gelişmiş füzeler değil, Putin'in savaş makinesine karşı kullanılan basit ve ucuz Ukrayna dronları olması. Ukrayna, Rusya'da ve cephe hatlarında gökyüzünü temizlemek için amansız drone sürüleri kullanarak stratejik bir kampanya yürütüyor. Bu videoda kampanyanın nasıl büyüdüğünü inceleyeceğiz. Rusya'nın merkezinde üç gün süren ve altmış milyon dolarlık hava savunmasını yok eden cesur bir saldırı operasyonu. Ama asıl soru sadece neyi vurdukları değil, birkaç basit drone'un milyarlarca dolarlık bir kalkanı nasıl aşabildiği. Rusya'nın hava savunmasının çöküşü iki bin yirmi beş Kasım sonunda ön cephede bir füze bataryasının patlamasıyla başlamıyor. Aylar önce Rusya topraklarında modern savaşı yeniden tanımlayan cesur bir operasyon başladı. Yıllarca Ukrayna şehirlerini Tupolev doksan beş ve Tupolev yirmi iki M üç bombardıman uçaklarının uğultusu sardı. Bu devler ve soğuk savaş kalıntıları Rusya'nın içindeki uzak havaalanlarından kalkardı. Apartmanlar, enerji santralleri ve hayatları yok eden seyir füzelerini taşıyan sistemlerdi. Rusya'nın hava savunması bu değerli varlıkları korumak için kuruldu. Ama iki bin yirmi beş yılının Haziran ayının başlarında Ukrayna sadece darbelerden kaçınmayı bırakıp yumruğunu doğrudan indirmeye karar verdi. Örümcek Ağı operasyonu bir buçuk yıldan fazladır hazırlanıyordu ve Başkan Volodymyr Zelenski tarafından denetlendi. Amacı basit ama çok büyüktü. Ukrayna'ya yıkım yağdıran Rusya'nın uzun menzilli bombardıman uçaklarını felç etmek. Plan, cephe savunmalarına saldırmak yerine gizlice geçip Rus topraklarında saldırmaktı. Ardından Rusya'nın derinliklerine varlıklar yerleştirerek büyük ölçekte taktiksel bir başyapıt ortaya kondu. Saldırı emrini bekliyorlardı. bir Haziran iki bin yirmi beşte yüz on yedi birinci şahıs görüşlü drone harekete geçti. Tek bir hedefe saldırmadılar. Bunun yerine Rusya'nın beş farklı saat dilimindeki beş büyük hava üssünü aynı anda vurdu. Arktik daireden Amur bölgesine kadar sürüler koordineli olarak salındı. En dikkat çekici hedef Sibirya'daki Belaya hava üssüydü. Bu üs Ukrayna'dan tam dört bin üç yüz kilometre uzakta bulunuyor, yani Japonya'ya Ukrayna cephesinden daha yakın. Rus ordusu bu mesafeyi en büyük güvenlik kalkanı olarak görüyordu. Kimse oraya ulaşamaz sanıyorlardı. Ta ki Örümcek Ağı operasyonu onları yanılgıya düşürene dek.
Operasyonun zekası ise sadeliğindeydi. Dronlar parçalara ayrıldı ve Rusya'ya girdikten sonra gizlice tekrar birleştirildi. Hayal edebileceğiniz en sıradan yerlere gizlendiler, sıradan ahşap barakaların çatılarına saklandılar, büyük ticari kamyonların arkasında taşındılar. Ne taşıdıklarını bilmeyen Rus kamyon şoförleri bile yakalanıp gizli fırlatma noktalarını taşımaya yönlendirildi. Hava üslerinin hemen yakınında küçük ama güçlü bombalar taşıyan dronlar öfkeli eşek arıları gibi sürü halinde ortaya çıktı. Ukrayna'daki pilotlar, canlı video akışları ve hatta Rus sivillerin kullandığı normal cep telefonu ağlarını kullanarak dronları yönlendirdi. Rus sinyal engelleme teknolojisini aşmak için dronlar, küresel konumlandırma sistemi uydularına ihtiyaç duymadan uçmalarını sağlayan ücretsiz bilgisayar programları kullandı. Eğer kontrol sinyali kesilirse yapay zeka devreye giriyordu. Yapay zeka, önceden ayarlanmış bir haritayla otomatik pilot gibi çalışıyor ve dronların hedeflerine doğru düz bir şekilde uçmaya devam etmesini sağlıyordu. Video kanıtları, dronların Tupolev doksan beş bombardıman uçaklarının yakıt deposuna yakın kanatlarına çarptığını ve büyük patlamalar oluşturduğunu gösterdi. Ukrayna istihbaratına göre saldırılar, stratejik bombardıman uçakları ve nadir A elli erken uyarı uçakları dahil kırktan fazla askeri uçağı vurdu. Bir gecede Rusya'nın stratejik seyir füzesi taşıyıcılarının yüzde otuz dörtünü vurduklarını söylediler. Bağımsız analizler en az on iki bombardıman uçağının imha edildiğini doğruladı ve hasarın yaklaşık yedi milyar dolara ulaştığı tahmin ediliyor. Örümcek Ağı operasyonunun amacı Rusya'nın büyük stratejik varlığının artık kalkan olmadığını göstermekteydi. Birkaç ucuz drone tüm savunma ağını aşıp doğrudan merkeze saldırabiliyordu. Operasyon psikolojik deprem etkisi yarattı. Bazı Rus medyası bunu Rusya'nın Pearl Harbor'ı olarak adlandırdı. Örümcek ağı emsal oldu. Bu, kalkanın sadece çatlatılabilir olmadığını, içeriden zaten paramparça edildiğini gösterdi. Ve Ukraynalı savaş planlayıcılar için bu sadece ilk hamleydi. Örümcek ağı silaha vurmak üzereydi. Bir sonraki adım kalkanı koruyan savunmayı yok etmekti. Sibirya'daki hava üsleri üzerinde dronlar uçtuktan beş ay sonra Ukrayna öğrendiklerini hassasiyetle kullandı ve hedeflerini değiştirdi. Rusya'nın en önemli üslerini koruyan hava savunmasını sistematik olarak parçalamaları gerekiyordu. Artık hedefler koruyucuların kendisiydi. on dört Kasım'da Rusya'nın en önemli hava savunma sistemi S dört yüz Triumph bataryası hedef alındı. Bu sistem Karadeniz'deki Novorossiysk'teki önemli deniz üssü ve limanı koruyordu. Bu büyük bir saldırıydı. Novorossiysk sadece bir liman değildi. Burası Rusya'nın askeri ve ekonomisi için hayati petrol ihracatının ana yoluydu. Onu korumak çok kritikti. S dört yüz bataryası gökyüzünü korumak için geliştirilen beş yüz milyon dolarlık bir teknolojiydi.
Onu yok etmek, bir bombardıman uçağı kaybetmekten daha kötü bir mesaj verdi. Kendisini bile koruyamadığını gösterdi. Dünya, Novorossiysk petrol limanındaki büyük yangınlara ve petrol fiyatlarını fırlatan saldırıya odaklanmışken ikinci bir gizli görev yürütülüyordu. Ukrayna'nın Alfa biriminin uzun menzilli dronları üssün savunmasını kolayca aştı. Hedefleri yanan petrol tankları değildi. Bunun yerine yaklaşık on iki adet S dört yüz füze rampasının, yani Rusya'nın en güçlü hava savunma sistemlerinin gizlendiği belirli bir askeri alanı hedef alıyorlardı. Dronlar cerrahi bir hassasiyetle vurdu. Duman dağıldıktan sonra uydu görüntüleri dört S dört yüz Triumph füze rampasının imha edildiğini doğruladı. Saldırının dehası vurulan şeydeydi. Onların yanında insansız hava araçları sistemin gözü ve beyni olan doksan altı altı erken uyarı radarı, kod adı Cheeseboard ile doksan iki altı hedef angajman radarı, kod adı Gravestone, U da ortadan kaldırdı. Çoğu kişi modern hava savunma sistemini yalnızca füzelerden oluşuyor sanır, ancak aslında entegre bir ağdır ve bu şekilde çalışır. Cheeseboard radarı tehditleri arar, Gravestone radarları ise bunlara kilitlenip füzeleri yönlendirir. Bu bileşenleri yok etmek sadece birkaç füzeyi devre dışı bırakmakla kalmaz, tüm füze bataryasını körleştirir ve etkisiz hale getirir. Hatta sitede hayatta kalan fırlatıcılar bile işe yaramaz hale geldi. Ukrayna istihbaratı ek hasar riskinin yüksek olduğunu söyledi. Ukrayna Güvenlik Servisi bunu çok iyi dile getirdi. Her yok edilen sistem savunmada boşluk yaratıyor ve Ukrayna'nın İHA'ları ile füzeleri bundan faydalanacak. Bu felaket başarısızlık, S dört yüzün Ukrayna'nın ustaca kullandığı temel teknik kusurunu gösteriyor. S dört yüz Triumph Soğuk Savaş mühendisliğinin bir başyapıtı ve farklı bir savaş türü için tasarlanmış bir sistemdir. Süpersonik savaş uçakları, bombardıman uçakları ve balistik füzeler gibi yüksek irtifa ve hızlı tehditleri tespit, takip ve yok etmek için üretildi. Radarlar yukarıya ve dışarıya odaklandı. kırk sekiz N altı füzeleri ise bu görev için üç milyon dolardan pahalıya mal oldu. Ders açıktı. Rusya'nın en gelişmiş kalkanı gökyüzünden gelen tehditleri görmeye odaklıydı, yerden gelenleri değil. Ukrayna ise bu zayıf noktayı yeni keşfetmişti. Örümcek Ağı operasyonu iç bölgelere ulaşabilir miyiz sorusunu sordu ve Novorossiysk bu soruya olumlu cevap verdi. Rusya'nın zırhını kırmak mümkün mü sorusunun cevabı da evetti. Saldırı, Rusya'nın en pahalı savunma sisteminin ucuz ve sürekli gelen akıllı drone dalgasıyla yok edilebileceğini gösterdi. Bu tek saldırı sadece yarım milyar dolarlık devasa bir füze bataryasını havaya uçurmakla kalmadı, aynı zamanda savaşmanın yepyeni bir yolunu gösterdi ve takip eden günlerde Rusya'nın hava savunmasının tamamen çökmesinin önünü açtı. Novorossiysk'teki ilk saldırı vücudun hayati bir noktasına hassas bir kesik gibiydi. Sonrasında ise tüm makinenin sökülmesi gibi oldu. Zaferden birkaç gün sonra Ukraynalı komutanlar yetmiş iki saatlik bir saldırı başlattı.
Bu, ilk zaferin sadece bir şans olmadığını, Rusya'nın yeni saldırıdaki hava savunma yeteneğinde yaygın ve derin sorunların bir göstergesi olduğunu kanıtladı. Kasım sonunda Ukraynalı drone pilotları ve askerler üç büyük Rus hava savunma sistemini daha yok etti. İlk ikisi farklıydı. B U K füze sistemleri ve B T O R M iki ironik olarak insansız hava araçlarını yok etmek için tasarlanmıştı. Ancak bu çatışmada iki drone'a yenildi. Rusya'nın altmış milyon dolarlık kaybı üç günde silindi. Her kayıp stratejik darbeydi. Şimdi nedenini inceleyelim. B U K sistemleri Rusya'nın orta menzilli savunmasının temelidir. Kaldırılması, komuta ve ikmal merkezlerinde koruma açıkları oluşturdu. Ancak T O R M ikinin yok edilmesi en büyük başarısızlık oldu. Bu sistem, Rusya'nın alçaktan uçan insansız hava araçlarını vurmak için tasarlanmış özel kısa menzilli hava savunma aracıdır. Yok edilmesi, silahın tasarımı nedeniyle Rusya'nın savunma konseptindeki ölümcül kusuru gösteriyor. Bir T O R M iki aynı anda sadece iki dört hedefi takip edip onlara angaje olabiliyor. Bunu bilen Ukrayna taktikleri bu durumu acımasız bir basitlikle istismar edecek şekilde evrildi. Doygunluk saldırısı. Artık bir ya da iki insansız hava aracı yerine on, yirmi ya da daha fazlasından oluşan koordine dalgalar halinde saldırı başlatıyorlar. Bir T O R M iki böyle bir sürüyle karşılaştığında sistemi anında aşırı yükleniyor. Kritik anlarda yüksek teknolojili savunma sistemi bunalıyor ve kaçınılmaz olan oluyor. beş yüz dolarlık küçük bir drone kalabalıkta bile hedefini buluyor çünkü drone avcısı diğer dronlar arasında kayboluyor. Rusya'ya altmış milyon dolara mal olan bu üç günlük saldırı yalnızca bir şans değildi. Novorossiysk saldırısı en gelişmiş savunucunun bile kalabalık karşısında çaresiz olduğunu bir kez daha gösterdi. Buk, T O R ve S dört yüze saldırılar Rusya için askeri yenilgi yanında finansal açıdan da yıkıcıdır. Rus savaş makinesini tüketen imkansız bir matematik bu. Şimdi tek bir çatışmanın matematiğine bakalım. Bir Ukrayna birinci şahıs bakış açısı kamikaze drone'u üretmek üç yüz euro ile beş bin euro arasında bir maliyete sahip. Bu üç yüz elli ila beş bin sekiz yüz dolar arasında. Peki Rusya'nın buna karşı savunma yapmaya çalışmasının maliyeti ne? Bir S dört yüz sistemi için tek bir füzenin tahmini maliyeti otuz yedi milyon dolar. Rusya birkaç yüz dolarlık dronelara milyonlarca dolarlık füzeler fırlatmak zorunda kaldı. Bu, ekonomik intihar ve altın balyozla sivrisinek öldürmeye çalışıp ıskalamak gibi. Ukrayna hem savaşta hem de mali alanda kazanıyor. Bu felaket düzeyindeki donanım kaybı hikayenin yarısı, diğer ve belki daha önemli kısmı ise endüstriyel uyumsuzluk. Bu, mali savaşı bir taraf için sürdürülebilir, diğer taraf için felaket yapıyor. Bir taraf için neden sürdürülebilir, diğer taraf için felaket olduğunu anlamak için savaş alanı dışındaki fabrikalara bakmak gerekir. Ukrayna'nın savaş çabası askeri üretimdeki devrimle destekleniyor. Analistler buna savaşın uberleşmesi diyor. Bu, düşük maliyetli, talebe göre ve her yerde olan silahlara odaklanmak demek.
Ve hayır, bu yıllar boyunca karmaşık silahlar üreten tek bir devlete ait dev bir kuruluş değil. Bu, üç yüzden fazla girişim gönüllü grup ve küçük atölyeden oluşan gelişen, merkezi olmayan bir ekosistem. Tek felsefeleri, savaş alanındaki sorunu tespit edip mevcut parçalarla yıllar değil günler ya da haftalarda çözüm sunmak. Ukrayna'da dronlar mühimmat gibi tek kullanımlık ve toplu üretiliyor. Bu endüstriyel üretim Rusya'nın erişemeyeceği bir seviyede. Ukrayna'nın drone üretimi ulusal bir görev ve Hollanda ile yapılan yeni ortak üretim anlaşması gibi müttefiklerle kurulan ortaklıklar bu motoru hızla güçlendiriyor. iki bin yirmi beşte Ukrayna'nın yılda kırk beş milyon drone üreteceği ve her ay yüz binlercesini cepheye göndereceği tahmin ediliyor. Öte yandan Rusya'nın sanayisi çöküşü yansıtıyor. Onlarca yıl boyunca Rusya'nın savunma sanayisi basit bir modelle ayakta kaldı. S dört yüz gibi pahalı silahları yurt dışına yüksek karla sat, bu parayla kendi ordusuna ucuz satışları sübvanse et. Ukrayna'daki savaş bu modeli bozdu. Uluslararası yaptırımlar, modern silah üretiminde gereken mikroçip, hassas alet ve özel malzemelerin erişimini engelledi. Bulunabilen az sayıdaki parça ise on kat, hatta yüz kat daha pahalıya mal oluyor. Nitelikli işçiler fabrikalardan alınıp cepheye gönderildi. Sektör şu anda manuel kontrol modunda çalışıyor. Bu, Rusya'nın devlet siparişlerini eski fiyatlarla karşılamakta zorlandığı anlamına mı geliyor? Maliyetleri fırlarken, Kronstadt gibi büyük şirketler borç ve davalar içinde boğuluyor. En önemlisi, Rusya'nın diğer ülkelere silah satışıyla elde ettiği son derece karlı işi çöktü. Bu iş, tüm askeri sanayilerini ayakta tutan para kaynağıydı. Rusya bir zamanlar dünyanın en büyük silah satıcılarından biriydi. Ancak yabancı alıcılara yaptığı satışlar tamamen düştü. Şimdi ise Fransa, Rusya'nın yerini alarak dünyanın en büyük ikinci silah satıcısı oldu. Asya ve Afrika'daki büyük müşteriler artık yurt dışından alışveriş yapıyor. Savaş alanında zayıf görünen veya kolayca yok edilen Rus askeri sistemlerini satın almak istemiyorlar. Özellikle de yaptırımlar bu silahların onarılmasını ya da çalışır durumda tutulmasını neredeyse imkansız hale getirdiği için. Bu parayı kaybetmek, Rusya'nın ordusu için silah masraflarına artık destek olamayacağı anlamına geliyor. Savaşın maddi yönü ise iki farklı hikaye sunuyor. Ukrayna'nın savunma sanayisi hızla büyüyor. iki bin yirmi dörtte silah satış geliri yüzde kırk bir arttı. Büyüme, halkının yeni ve akıllı silahlar üretmesiyle destekleniyor. Bu arada Rusya'nın ana silah şirketi Rostec zor zamanlar geçiriyor. Evet, daha fazla para kazanıyorlar ama sadece kendi orduları ürünlerini aldığı için.
Küresel tedarikten kopuklar, ihtiyaçları olan çip ve yüksek teknoloji parçalarına ulaşamıyorlar. Eskiden diğer ülkelere füze satarak kazandıkları para artık yok. Bu, Ukrayna'nın sadece savaşı kazanmakla kalmayıp Rusya'nın pahalı silahlarını üreten para kaynağını da yok ettiği anlamına geliyor. Kalkan sadece çatlamadı, onu üreten fabrikada kapanıyor. Tamam, şimdi asıl meseleye geri dönelim. Bu üç günlük altmış milyon dolarlık saldırı dizisi sadece bir dizi şanslı isabet değildi, cümlenin sonundaki ünlem işaretiydi. Novorossiysk'te yazıldı. Bu, en iyi savunucunun bile zeki bir sürüye karşı etkisiz olduğunu gösterdi. Bir desen artık inkar edilemezdi. Fakat bu yeni bir soru doğuruyordu. Milyar dolarlık pillerin parçalandığını, altmış milyon dolarlık kalkanların ise birkaç günde söküldüğünü gördük. Ne kadar iyi? Cevabı Ukrayna'nın ustalaştığı iki parçalı formül. Her radarın fiziksel sınırı vardır, dünyanın eğrisi nedeniyle kör noktalar oluşur. S dört yüz gibi sistemler yüksekten uçan jetleri tespit etmek için tasarlanır. Ağaçların üstünde alçak uçan küçük bir drone onlar tarafından görülmez. Bu, Şahin'in çimdeki fareyi fark etmemesine benzer. Bunu Novorossiysk'te istismar edilen fizik ve sürü olarak gördük. Ukrayna bunu bilerek çok sayıda drone kullandı. Bir tane beş yüz dolarlık drone'u tespit etmek zorken yirmi tanesi olursa ne olur? T O R M iki gibi drone yok edici sistemler aynı anda yalnızca birkaç drone ile baş edebiliyor. Ondan fazla dronluk bir sürü sistemi zorluyor. Dronlar sadece silah değil, aynı zamanda daha büyük saldırıları gizleyen hareketli bir perde. Kalkanı aşırı yükleyerek diğer, daha güçlü Ukrayna füzelerinin aradan sızmasına olanak tanıyorlar. Bu formül işe yarıyor ama büyük bir zorluk oluşturuyor. Her ay binlerce drone ve seçkin pilota ihtiyaç var. Peki hepsi nereden geliyor? Rusya yavaş, devlete ait bir sanayi tekeline güvenirken, Ukrayna'nın savaş çabası iki bin yirmi ikide sadece birkaç tane olan, şimdi ise üç yüzden fazla girişim ve atölyeden oluşan bir ağ tarafından destekleniyor ve bu ağ büyük bir büyüme gösterdi. Bu ekosistem, hükümet destekli Brave One savunma teknoloji kümesi tarafından koordine ediliyor ve Brave One mucit, mühendis ve askerleri doğrudan birbirine bağlıyor. Cephedeki bir asker Rusya'nın sinyal bozmasını fark edebiliyor. Brave One ile Kiev veya Lviv'deki teknoloji ekipleri haftalar içinde çalışan bir karşı önlemi geliştirip prototipini sahaya sürebiliyor. Dronlar tek amaçlı, yıkıcı mühimmat olarak görülüyor ve savaş alanından alınan geri bildirimlerle hızla gelişiyor. En gelişmiş drone bile doğru kişi kullanmazsa işe yaramaz. Ukraynalı uzman Maria Berlinska'ya göre bir drone'un başarısının neredeyse yüzde doksanı ekibin iyi eğitimli olmasına bağlıdır, teknolojisine değil. Bir birinci şahıs bakış açısı pilotunu yetiştirmek ortalama üç ay sürer.
Bu operatörler mühendis, stratejist ve psikolog özellikleri taşır. Sadece oyun oynayan kişiler değildir. Çamurlu siperlerde bozulan ekipmanları tamir ederler ve hayatla ölüm arasındaki farkı yaratabilecek anlık kararlar verirler. Ukrayna, elit pilot yetiştirmek için eğitim merkezleri ve mobil okullar kurdu. En güçlü silahın insan zihni olduğunun farkındalar. Yapay zeka ile bu avantaj güçleniyor. Açık kaynak modeller savaş alanı verileriyle eğitiliyor. Ukrayna, pilotun hedef seçebildiği otonom yaklaşan dronlar geliştirdi. Rusya'nın parazitleri kontrol sinyalini kesse de yapay zeka drone'u hedefe kendi gidebiliyor. Bu gelişme başarı oranını yüzde on yirmiden yüzde yetmiş seksene yükseltti. Bu, umut vadeden silahı güvenilir ve hassas bir avcıya dönüştürdü. Bu yüzden Rusya'nın kalkanındaki ölümcül kusur teknikten öte felsefi bir uyumsuzluktur. Rusya yirminci yüzyılın merkeziyetçi savaşını, Ukrayna ise yirmi birinci yüzyılın ağ tabanlı girişimci savaşını yürütüyor. Ucuz bir drone, akıllı bir fikir ve eğitimli bir operatörün teknolojik üstünlüğü her zaman yenebildiği bir ortam. Rusya'nın hava savunmalarının ve stratejik bombardıman uçaklarının yok edilmesi asla başlı başına bir amaç değildi. Bu, gerekli ilk adımdı, dış duvarın aşılmasıydı. O duvar bir kez çatladığında Ukrayna'nın drone saldırıları taktik başarıdan stratejik cezalandırmaya evrildi. Amaç, savaş alanında askeri sistemleri yenmekten Rusya'nın savaş makinesinin ekonomik ve psikolojik temellerini aşındırmaya kaydı. Rusya'nın hava savunmaları yok edilince Ukrayna hemen Rusya'nın ekonomisini hedef alacak yeni bir zayıflık buldu. Bu artık ekonomik savaşa dönüştü. Ukrayna, uzun menzilli İHA'larla Rusya'nın petrol ve gaz tesislerine sürekli saldırıyor. Rusya'nın rafineri, depolama ve dağıtım merkezlerine amansız bir saldırı kampanyası düzenlendi. Bunlar küçük darbeler değildi. Kampanya, iki bin yirmi beş Ağustos'unda kolay onarılan bölümlerden rafinerinin en önemli kısımlarına yöneldi. Ham damıtma üniteleri vurulduktan sonra saldırılar, toparlanmayı önlemek için tesislere tekrar tekrar yapıldı. Samara Oblast'ındaki Sisron rafinerisi on beş ve yirmi dört Ağustos dahil birkaç kez vuruldu. Ryazan rafinerisi Ağustos ve Eylül'de tekrar saldırıya uğrayıp uzun süre kapandı. Bu saldırılar büyük hasar vererek Rusya'nın benzin ve dizel üretimini hedef aldı. Kasım'da Lukoil Volgograd rafinerisi vuruldu, ana makine hasar aldı ve bazı bölümler yandı. Videoda da görebileceğiniz gibi umurumda değil.
Umurumda değil orijinali.
Bu da ne lan?
Sanırım birincisi yağ ile başlıyor. Ben yağ ile başlıyorum.
Saldırı tesisi geçici olarak durdurdu ve yakıt üretimini büyük ölçüde etkiledi. Önemli deniz limanları da tehlikedeydi. Deniz dronları Novorossiysk yakınındaki önemli bir yüzer petrol yapısına saldırarak petrol sevkiyatlarını aksattı ve Kazakistan gibi ülkelerin bu limana bağımlılığını gösterdi. Uzmanlar bu baskının Rusya'nın toplam yakıt üretiminin yüzde yirmisini devre dışı bıraktığını tahmin ediyor. Sonuçlar hızlı ve ağırdı. Rusya'nın çeşitli bölgelerinde insanlar yakıt sıkıntısı yaşamaya başladı ve bu da benzin istasyonlarında fiyatların fırlamasına yol açtı. Bununla başa çıkmak için hükümet bir süreliğine yakıt ihracatını durdurmak zorunda kaldı. Bu, ülkede istikrar için diğer ülkelerden gelen önemli gelirden mahrum kalmaları demekti. Bu stratejik başarı şunu gösteriyor. Bir drone'un bir rafineri vanasını yok etmesi, ön saflarda yok edilen tanklardan daha etkili olabilir. Bu, modern çağda cephe gerisinin sığınak olmadığını gösterdi. Savaş alanı artık tüm kritik altyapıyı kapsıyor. Bu, artık bir ülkenin ekonomik dayanıklılığının ulusal savunmanın bir parçası olduğunu gösteriyor. Ukrayna, asimetrik teknolojiyle küçük bir gücün büyük bir düşmanın ekonomik damarını tehdit edebileceğini gösterdi. Böylece yerel askeri çatışmayı ulusal ekonomik krize çevirdiler. Rusya için Ukrayna çatışması, ulusal savunmadan daha büyük bir mesele haline geldi. Ukrayna, insansız hava aracı tasarımı ve uygulamasında dünyanın en yoğun laboratuvarı oldu. Her gün cephe hattı boyunca tahminen on bin insansız hava aracı kullanılıyor. Ukrayna, yaklaşık iki milyon saatlik savaş alanı görüntüsünden oluşan etkileyici bir savaş verisi arşivi oluşturdu. Bu veri seti, yapay zekayı eğitmek, taktikleri geliştirmek ve herhangi bir ülkenin, isyancı grubun veya askeri planlamacının barış zamanında ulaşamayacağı bir hızda yeniliği hızlandırmak için kullanılıyor. Çatışmayı izlemek, yaratıcılığın ve merkezi olmayan üretimin ham endüstriyel güce nasıl meydan okuyabileceğine dair eksiksiz bir rehber sunuyor. En yıkıcı etki ise imaj ya da takım elbiseli adamların deyimiyle optik üzerinde oldu. Bombardıman uçakları ve S dört yüz bataryalarına verilen zararın ötesinde asıl zafer bir efsanenin yıkılmasıdır. S dört yüz füze sistemleri gibi silahlar uzun süre Rus ordusunun yenilmezliğinin kanıtı sayıldı. Ucuz ve basit dronlar onları yok edince bu sadece Rusya'nın savunmasında delikler açmıyor. Bu, Rusya'nın gücüyle ilgili tüm fikri yerle bir etti. Bu durum, herkesin, hatta askerlerin bile her zaman açıkta olduklarını ve hiçbir şeyin gerçekten güvende olmadığını hissetmesine neden oluyor. Bu, insanların askeri liderlerine olan güvenini sarsıyor ve kendini korumasız hisseden askerlerin moralini düşürüyor. Dünyaya da net bir mesaj veriyor. Sürekli değişmeyen harika teknoloji bile hızla eskiyor. Ukrayna'nın hikayesi, modern çatışmalarda güç dengesinin sadece en güçlüden yana olmadığını gösterdi. Güç dengesi, en hızlı yenilik yapan, en akıllıca üreten ve en kararlı uyum sağlayan tarafından belirlenir. Savaşın kuralları değişti, hacklendi, üç D yazıcıda üretildi ve geleceğe gönderildi.
Çatışmadan çıkan ana ders çok açık. İnsansız hava araçlarında önemli olan büyük sistemlerden çok ucuz ekipman üretimi ve teknolojinin hızlı değişimidir. Birlikte çalışan ve yenilikçi zeki insanlar çoğunlukla yavaş ve eski kafalı hükümet veya şirketlerden daha hızlı ve akıllı olur.
Bu videoların sorunu, çok sayıda insansız hava aracı saldırısı göstermemiz, insan ya da Rus askeri zarar görmese bile. Videoda YouTube genellikle videolarımızı para kazanmadan çıkarıyor veya kısıtlıyor. Geçen hafta dört videomuz para kazanmadan çıkarıldı. İHA saldırıları veya cephe görüntülerini göstermek reklam verenlere uygun olmadığından videolar kısıtlanıyor. Bu, modern savaşın gerçeği ve Ukraynalıların hayatta kalmaya çalıştığı savaş. Tüm bunları paylaşmanın önemli olduğunu düşünüyoruz. Bu yüzden kısıtlamasız olarak sıfırdan kurduğumuz Basics Insider platformunu başlattık. İHA saldırılarını, cephe hattı görüntülerini ve yok edilen Rus üslerini bulanıklaştırmamıza gerek yok. Ayrıca sitemizde reklam da yayınlamıyoruz. Bu şekilde sadece reklam verenler anlattıklarımızdan memnun değil diye kendimizi sansürlemek zorunda kalmıyoruz. Siteyi reklamlardan değil, sizin desteğinizle finanse ediyoruz. Bu tür içeriklere ilgi duyuyorsanız, videolarımızı sansürsüz izlemek ve YouTube'da olmayan bonuslara ulaşmak için basics insider nokta com'a katılın. Ayrıca açıklamadaki bağlantıya tıklayabilir veya ekrandaki Q R kodunu tarayabilirsiniz. Katılarak şu ana kadar yüklediğimiz tüm içerikleri ve gelecekte yükleyeceğimiz tüm videoları izleyebilirsiniz. Ayrıca çalışmalarımıza ve kanalımıza destek olacaksınız. Teşekkürler. Benim adım Sam. Sonraki videoda görüşmek üzere.